İsmail Küçükkaya'nın Halk TV'ye geçmesinin ardından Halk TV ve Fox TV arasındaki rekabet iyice kızışmaya başladı. Beklenmedik bir transfer gerçekleşti. Ekonomi yorumları ve özel haberleriyle son yılların öne çıkan gazetecilerinden birisiydi Ozan Gündoğdu ve Halk TV ekranında Neden Sonuç programında Türkiye ve dünya ekonomisini yorumluyordu. Halk TV ekranlarında görmeye alışkın olduğumuz Ozan Gündoğdu artık Fox TV ekranında yer alacak. Bu konuyla ilgili Doğan Şentürk, Fox TV'nin genel yayın yönetmeni Doğan Şentürk de sosyal medya hesabından bir paylaşım yapmış. Şunları söylüyor. Yeni yayın dönemi sürprizsiz olmaz. Ozan Gündoğdu artık Fox Haber'de. Hoş geldin Ozan Gündoğdu şeklinde bir paylaşım yapmış. Ozan Gündoğdu da bu paylaşımı alıntılayarak kendi takipçi kitlesiyle paylaştı. Yani transfer iddiaları doğru. Ozan Gündoğdu artık Halk TV'de değil, Fox TV ekranlarında izleyici karşısında olacak. Fox TV'de görmeye alışkın olduğumuz İsmail Küçükkaya da Halk TV ekranlarında karşımızda olacak.